Olacaksın. Yani derdi ya bizi kim vali yapar? Şimdi konferansın adı ne? Bir millet, bir milletin doğuşu, bir ümmetin uyanışı. Elhamdülillah, haza min fadli Rab. Nereden nereye? Bakınız bugün bu şehri, bu şehri kurulmuş çilingir sofralarında irade, idare eden bir anlayış yok. Bu devleti milletsiz idare etmek isteyen bir anlayış yok. Bu şehri halkın içerisinde bir adam hizmet ediyor. Bu ülkeye de milletin adamı millete hizmet ediyor. Ne kadar büyük lütuf sahibiyiz. Allah ne kadar bize lütuflar ikram etti. Ben, benim ailemden sekiz şapka şehidinden biri çıkmış. Kofa Hasan. Boya bu kadar, yüreği de bu kadar. Bir adam hakim de boyuna bakarak konuştuğunda şaşırmış. Kofa Hasan'ın yüreğini görünce. Kofa Hasan'ın ismini anamazdık. Ama bugün bu topraklarda geldiğimiz nokta o kadar önemli ki bu son yüz yıllık tarihimizde konuşulmamış her şeyi artık konuşabiliyor, sohbetini yapabiliyor, tartışabiliyoruz. Güneysu'dan gelirken bizim cami imamı dedi ki, ya dedi bu Kofa Hasan sizin akrabadan, onunla ilgili bilgiler var, verin dedi. Dedim ki aç, gir, artık eskisi gibi değil, Kofa Hasan'la ilgili onlarca bilgiyi bulabilirsin. Niye? Çünkü bu topraklarda birileri bu ülkeyi bizden bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda uzaklaştırmak, bu devleti bizden uzaklaştırmak, bu topraklardan bizleri uzaklaştırmak, Ankara'yı bizden uzaklaştırmak, Ankara'yı milletsiz kılıp, devleti milletsiz kılıp, devleti ve Ankara'yı kontrol eden güçler bu ülkeyi başka bir yere götürmek istiyordu. Milletsizleştirerek, değersizleştirerek başka bir yere götürmek istiyordu. Onun için biz değerli vali kardeşimle otuz beş yıl evvel sohbetlerimizde kendisine vali olacaksın deseler kim bizi vali yapar derdik. Bana da milletvekili olacaksın derse hele bize hiç yakıştıramazlardı. Bu mümkün değil. Evet. Ama bugün nereden nereye geldik? İyi yoldayız. Bunu biliniz. Sakın moralinizi bozup olup biten her şey. Bu bir doğum sancısı. Bu insanlığın yeniden diriliş sancısı. Sıkıntısız diriliş var mı? Mekke'siz Medine var mı? Mekke'siz Medine var mı? Mekke'de Ebu Cehil'i anlamadan Mekke'de Hazreti Peygamber'in mücadelesini anlamak mümkün mü? Mekke'de kızların diri diri toprağa gömülüşünü anlamadan ümmetin dirilişini anlamak mümkün mü?
Mekke'den Medine'ye, en sevdiği şehir Mekke olan o canım şehri terk ederek Medine'ye hüzün içerisinde giden Hazreti Peygamber'in hicretini anlamadan bir ümmetin dirilişini anlamak mümkün mü? Ama hepsinin ortak bir kesişme noktası var. Ne o? Çile. Hepsinin ortak bir noktası var. Izdırap, işkence, zulüm. Biz şimdi istiyoruz ki hiç çile çekmeden, hiç sıkıntı, hiç sıkıntı çekmeden biz istiyoruz ki her şey dört başı mamur olsun. Vallahi insan nefsi bunu ister, saygı duyarım. Ama hele de Anadolu toprakları gibi, hele Anadolu toprakları gibi bir toprak parçasında millet olmak, devlet olmak, imparatorluk olmak, cihana, cihana söz söylemek, aleme nizam vermek çok kolay mı zannediyorsunuz? Çok kolay mı zannediyorsunuz? Mümkün mü öyle kolay? Bakınız değerli hemşehrilerim, önce hangi toprak parçasında millet ve devletiz? Merak edip şöyle bir haritaya göz atalım. Nerede millet, nerede devletiz? Bir haritayı önümüze koyalım ve bir bakalım. Dünyanın merkezindeyiz, jeopolitik merkezindeyiz dünyanın. Dünya buranın üzerinden güç dengelerini inşa eder. Dünya buranın üzerinden şekillenir. Dünyanın güç dengeleri Anadolu toprakları, Mezopotamya toprakları üzerinden şekillenir. Dünyada güçler arası ilişki bu toprakların üzerindeki milletin ve devletin nerede durduğuyla belirlenir. Ki bugünkü kavga da o. Büyük çatışmanın sebebi de o. Türkiye nerede duracak? Türkiye önümüzdeki yüzyılın dünyanın güç merkezinin şekillenmesindeki belirleyici güçtür. Türkiye, Türkiye, Mehmet Ali Birand yıllar önce demişti ki, Türkiye kendi başına bırakılmayacak kadar önemli bir ülkedir. Evet, Türkiye dünyanın jeopolitik merkezidir. Onun için Türkiye'yi kendi başına bırakmak istemeyenlerin kendi arasındaki mücadelenin vücut bulduğu ülkedir. Nasıl bir toprak parçasında yaşıyoruz?
Ben de isterdim. Hiç sıkıntı olmasın. Oo, refahımız zirvede olsun. Halil abinin canı sıkıldıkça gitsin, Alplerde kayak yapsın. Morali bozuldu mu gitsin, Kanarya sahillerinde yüzsün. Hakan da canı sıkıldı mı gitsin, işte Soçi'de bir deniz sefası yapsın gelsin. Ben de isterdim. Ben de isterdim gideyim, yurt dışında canım sıkıldıkça gideyim. Oh! Ama unutmayın, bir milletlerin kaderini coğrafyası belirler. Milletlerin kaderini coğrafyası belirler. Haritası belirler. Hangi toprak parçasında hangi üstünlüklere sahip, hangi toprak parçasında o toprak parçası dünya için ne ifade ediyor, o coğrafya belirler bir milletin kaderini. Allah da bize böyle bir kader ikram etmiş. Hiç tefekkür ettiniz mi? Hazreti Peygamber letuftehannel Konstantiniye ve lenimel emiru emiruha ve lenimel ceyş zalikel ceyş. Niçin bu hadisi söyledi? O hadis üzerinde bir sürü tartışma ürettirmek istiyorlar. Niçin Hazreti Halid İbni Zeyd, Ebu Ayyub el Ensari ve beraberinde yüzlerce, binlerce sahabi İstanbul'a niye geldi? Hiç tefekkür ettiniz mi? Niçin Medine'den kuzeye göç, hicret, ilahi kelimetullah için neden Anadolu topraklarına koşup geldiler? Hiç düşündünüz mü? Hiç baktınız mı? Neden? Neden İstanbul? İki suyun bir araya geldiği şehir. Neden? Neden İstanbul üzerinde bu kadar çok tartışma var? Neden? Neden Batı'dan Vatikan Haçlı seferleri hep İstanbul üzerinden vücut bulmak istemiş? Neden Persler hep batıya doğru giderken İstanbul'u geçmek istemiş? Neden? Çünkü Anadolu topraklarına hakim olan dünyayı belirler. Anadolu topraklarında güç olan dünyayı belirler. Bunun sebebi ne? Beş tane önemli denizin orta yerindeyiz. Beş deniz. Haritaya bakın, bakınız. Biz dünyanın güç merkeziydik. Üzgünüm ki hem aklen yenildik hem fiziken yenildik. Hem aklen yenildik hem fiziken yenildik.